Kartal Oto Pazarı'ndayız. Egea iki bin yirmi bir model dört yüz bine hayırlı olsun. Otomatik vites. Oo, gökyüzü görünüyor. E, bizim göç videoları çeken Muratça.
Demek ki akşam gelmesinde bir mantık var.
Bunda farlar dahi orijinal.
Evet.
Parasını.
dokuz yüze bırakırım diyor.
Yaşam alanlarının renovasyonu için tercih edilen C S R Grup sunar.
Evet, Kartal Oto Pazarı'ndayız. Akşam saatlerine denk geldik. Saat şu an on yedi. Yavaş yavaş arabalar boşalmaya başlıyor. Biz de anca gelebildik. İstanbul yoğun trafik. Bakalım akşam nasıl oluyor burası? Kapanış saatinde Kartal Oto Pazarı nasıl oluyor? Gelin hep beraber gezelim. Takip etmeyi, beğeni yapmayı unutmayın. Şöyle Egea'ya bir bakalım. Egea'da durumlar nasıl? Egea'da fiyatlar nasıl bir bakalım. Egea iki bin yirmi bir model doksan dokuz binde sekiz yüz doksan beş bin lira fiyatı var. bir üç dizel E A C I Plus serisi beş yüz otuz bir üç yüz doksan üç yetmiş sekiz elliden ulaşabilirsiniz. sekiz yüz doksan beş bin lira fiyatı var. Egea iki bin yirmi bir model doksan dokuz bin kilometrede. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsın?
Ya sen nasıl?
Yavaş yavaş bu, bu şey oluyor, boşalıyor pazar.
Aynen, daha bitti bu saatten.
Sende mi araç?
Ha, ben
Ne var ne yok bahseder misin hemen hızlı hızlı? Ç- çekimi şey yapalım.
arka kapıyla arka çamurluk boya, diğer arka kapıyla arka çamurluk değişen. Hasar kaydı yok. Komple yetkili servis bakımlı. yüz binde.
yüz binde sekiz yüz doksan beş bin lira fiyatı var.
Evet. sekiz yüz yetmiş beşe bırakıyoruz.
sekiz yüz yetmiş beşe alabilirsiniz. Telefon numarası beş yüz otuz bir üç yüz doksan üç yetmiş sekiz elliden ulaşabilirsiniz. yirmi bin lira indirim sö-, sözü aldık. Şundan bahset bize. Bunu da satıyorsun herhalde.
Evet abi.
Şundan da bahseder misin bize?
Bu da benzinli. L P G hiç takılmamış.
Evet.
iki yüz dokuz binde.
Hı hı.
Ee, kaputta, tavanda boya yok.
Biraz güneş yanıkları var herhalde.
Evet. Bu da masrafsız bir araba.
Masrafsız. E, buna, buna ne diyorsun fiyata?
Ee, bunu da dört yüze hayırlı olsun diyeceğiz.
dört yüz bine hayırlı olsun.
İşte ona yap.
Kaç? Burada yazıyor özellikleri iki yüz altı binde beş yüz otuz altı iki yüz kırk sekiz elli yedi elli yediden ulaşabilirsiniz. Bu senin telefon numarasına benziyor Yahya abi.
Evet, elli yedi elli yedi benim sonu da.
Yahya abinin de sonu elli yedi elli yedi. dört yüz yirmi beş bin lira fiyat söylüyorsun buna. Peki bunu dört yüze mi bırakıyorsun?
dört yüze bırakıyoruz.
Kaça bırakacağım dedin en son?
dört yüz.
dört yüze. Yeter mi dört yüz lira? Yetmiyor dört yüz lira. Kaça?
yirmi beş bin lira indirim.
He? <laughs> En son kaça bırakırsın abi?
yirmi beş bin lira. üç yüz doksan beş olsun.
üç yüz doksan beşe sözünü aldık. Ee, telefonu bir daha söyle.
beş yüz otuz bir üç yüz doksan üç yetmiş sekiz elli.
Bu telefonu arayın ama mutlaka sokak izlerinden aradığınızı söyleyin.
Sağ olun. Burada bir tane Honda Civic var. Kolay gelsin. Honda Civic bir altı iki bin sekiz model süper orijinal iki yüz altmış dokuz bin kilometrede yedi yüz on beş bin lira fiyatı var. beş yüz otuz beş beş yüz yetmiş yedi on iki doksan dokuzdan aracın sahibine ulaşabilirsiniz. iki bin sekiz model L P G'li. Ee, başka neyi var ne yok abi? Değişen var mı bir şeye?
Değişen yok. İki parça boya var.
İki parça boya var. Nerelerde boya var abi?
Sağ arka kapıyla sağ arka çamurluk.
Sağ arka kapı arka çamurlukta boya var. sıfır beş yüz otuz beş beş yüz yetmiş yedi on iki doksan dokuzdan isim neydi abi?
Adem.
Adem'e ulaşabilirsiniz. E, fiyat kaç yazdın Adem buna?
yedi yüz on beş yazdık. yedi yüz bine kadar çıkacak.
yedi yüz, yedi yüz bine kadar bırakırım dedi. Arabanın içinde göster ya, ya bakalım. Takipçilerimizin ilgisini çekebilecek mi bu araba?
Çeker.
En son yedi yüz bine mi bırakacaksın abi?
yedi yüze kadar bırak.
Düşmen mi aşağıda abi?
on beş bin lira yeter.
Yeter mi on beş bin lira? Gel şunu altı yüz doksan yapalım abi izleyicilerimiz için ya. He? Olmaz mı? altı yüz doksan.
Güzel söyledim. Emsallerine sekiz yüz istiyorlar.
sekiz yüz mü bunun emsalleri?
Emsallerini sekiz yüz.
Yorumlara bekliyoruz. Emsalleri sekiz yüz bin liraymış. iki bin sekiz model L P G'li süper orijinal demiş. iki yüz altmış dokuz binde yedi yüzde son mu abi?
yedi yüze bırak.
yedi yüze son fiyat diyor Adem. Telefon numarasını söyledik. Oradan ulaşabilirsiniz. Görüşürüz Adem. Kolay gelsin.
Ne bileyim.
Sağ olasın. Bak iki yüz bin liraya araç. Her bütçeye göre araç çekiyoruz.
Orijinal değişensiz, değişen sahibi.
Orijinal mi? Sende mi araba abi? İlk sahibi ve son sahibi olacaksın yani. Arabanın ilk sahibisin ve son sahibisin. Bu arabayı nasıl satıyorsun? Yıllardır sendeydi ya.
iki yüz sekiz bin, iki yüz üç bin lira.
iki yüz üç binde orijinal.
Orijinal. Daha motor açılmadı.
Allah Allah, sen bu bu arabayı baya baya temiz kullandın o zaman.
Değişeni hiç yok, sıfır. Bir sağ çamurlu, esnafım elli beş senelik. Ee, bir sağ çamurluğu çekişlendi, lokal boya var.
He. iki yüz bin liraya veriyorum bu arabaya.
Evet.
Peugeot dört yüz beş.
Evet. L P G benzin.
L P G benzinli.
Sıfır muayene.
Sıfır muayene. beş yüz otuz iki üç yüz yirmi bir on bir otuz sekiz. beş yüz otuz iki üç yüz yirmi bir on bir otuz altı.
Evet.
Motosiklet fiyatına araba veriyorsun.
Evet.
Bu da mı sende abi?
Telefon, evet.
Bundan da bahset. Neyi var neyi yok bunun?
Bu da hatasız. Son ve sol iki kapıda lokal boya üstünde.
Sol iki kapıda lokal boya var.
Boya var. O kadar.
Onun dışında bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
E fiyat ne dedin sen buna? Sökmüşsün şeylerini.
Söktük galiba, verdik bu arabayı da. Ekspert bize gitti ama oğlan geldi, bakalım şimdi söyler bize.
He, ekspersiz yap. Müşteri mi var bunun?
Efendim?
Müşterisi mi var bunun?
Var galiba. Birkaç şey.
He, müşterisi varmış.
Gelsin söyler şimdi.
Müşterisi varmış. Ekspersize falan gitmişler. yüz kırk yedi binde sekiz yüz on dokuz bin lira fiyatı var. Egea iki bin yirmi bir. He, buna bakalım. Bu ne abi?
Bakalım beyefendi.
Bunu verdik. Verdik verdik abi. Ya bunu verdik.
Hayırlı uğurlu olsun. Kaça verdiniz bunu ya?
Abi sekiz yüze verdim.
sekiz yüze mi verdiniz? yirmi bin lira mı düşürdünüz?
Evet abi.
Hayırlı uğurlu olsun. yirmi bin liraya indirimli vermiş Ege'ye.
Alo.
Hayırlı uğurlu olsun sahibine. Bakalım buna bakalım abi. Megane iki bin yirmi bir beş dizel Joy paketi. Otomatik vites, hatasız boyasız demişsin.
Bundan da abi dokuz bine düşeriz hemen.
Kaç?
dokuz bin liraya.
dokuz yüz bine. Oo.
Yok dokuz yüz bine değil.
<laughs>
yüz yirmi bir bin dokuz yüz ya.
bir milyon iki yüz on dokuz bin lira.
Ee, ha, ayı ben telaffuz edemiyorum artık büyük para.
Tamam, bir milyon iki yüz on dokuz bin.
on dokuz bin, bir milyon iki yüze gider.
bir milyon iki yüze Megane iki bin yirmi iki veririm diyor. bir beş
Ekspertiz gördü bu, sıfır hata.
ekspertiz gördü.
Bu sıfır hata.
Değişen boya bir şey yok. Vay, tertemiz Megane iki bin yirmi model bir milyon iki yüze bırakırım diyor. İsim neydi amcam?
Nedim.
Nedim amcam diyor ki bir iki yüze bırakırım diyor. Telefon numarası beş yüz kırk üç iki yüz doksan sekiz on dokuz sıfır yedi. Bu He?
Veli çıkar bu telefona. Dükkanda oturuyor. Veli çıkar.
Veli, Veli Bey çıkar telefona.
Genç, o demin verdik diyen çocuk. O benim oğlumun ortağı.
Sizle ilgilenecek. Siz yardımcı olursunuz sokak izlerinden gelene.
Tabii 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 tabii.
Ama bizi bizi takip edin bizi.
Söyleyecek ama. Tabii ki.
Bir, bir bakın YouTube, Instagram.
Bizim Veli her yere girer çıkar onun namussuz.
Öyle mi?
Bak eniştesi burada.
Ve Veli eniştesi bu mu?
Eniştesi bu.
Sokak izlerini takip ediyor musunuz?
Tabii ki tabii ki etmez olur muyuz?
Tamam, sokak izlerini takip edin.
Bizim
Biz sürekli pazarlardayız.
ama geç kaldım bugün.
Abi şeyden geldik, Rami'den geldik.
Ha, orada da var.
Oran çekimi yaptık, trafik falan anca gelebildik.
Orada şimdi cumartesi pazar eskiden ticari
Her gün, her gün ticari açık orası. Her gün ticari otogaleri.
otobüs vermiştim orada bir tarihte.
Ne güzel.
Nerede o? Nerede?
Çekmece.
Şeyde Rami'de görüşürüz abim. Kolay gelsin. Sokak izleri, YouTube, Instagram. Evet, burada Peugeot var. Peugeot beş bin sekiz var. bir altı iki bin on iki Premium model. iki yüz otuz iki binde yedi yüz doksan altı bin lira fiyatı var. Otomatik vitesmiş aynı zamanda. yedi kişilik bak. yedi kişilik olabiliyor bak. iki yüz otuz iki binde yedi yüz doksan altı bin lira fiyatı var. Telefon numarası beş yüz otuz altı üç yüz otuz dört yirmi altmış birden ulaşabilirsiniz.
Baksana şöyle tavana.
İçi otobüs gibi mi Yahya abi?
Uçak gibi uçak.
He? Uçak gibi mi içi?
Uçak.
Vay vay vay.
İçine bak şöyle. İçine kafanı bir sok.
Zaten bak burada ekran da var. Ekranı da var. Geniş.
Şöyle kafanı bir havaya bak kafanı.
Oo, gökyüzü görünüyor. C- cam tavan. Yani tertemiz bir araç. yedi kişiliktir. Peugeot ilgilenenlere duyurulur beş bin sekiz. yedi yüz doksan altı bin lira fiyatı var.
İlgilenenlere duyurulur. Gerçekten gör, temiz görünüyor. Tabii araba alırken mutlaka ekspertiz yaptırın. Telefon numarası beş yüz otuz altı üç yüz otuz dört yirmi altmış bir. Murat, arabanın detaylarına baktın mı? Nasıl?
Ben şu anki aldığım aracı almadan önce bundan bakıyordum.
Evet.
Geniş, hem yol gidiyorum hem ailem var.
Aha.
Bundan bakıyordum. Seviyorum bunları. Bunlar güzel yani. beş bin sekiz.
Ee, yol performansı mesela de, denedin mi bu araca, baktın mı? Yani nasıl?
Önceden binmiştim beş bin sekizde, şey Peugeot'lara binmiştim önceden de.
Tamam.
Yani bu da hemen hemen ben yirmiye yakın araç değiştirdim yani. Bu da yani S U V mantığında araçlar ama tabii yol gidişini test etmek lazım.
yirmiye yakın. Bir, bir de geniş e, cam da üstü cam, böyle gökyüzünü tamamen görebiliyorsun. E, Muratça e, bizim göç videoları çeken Muratça. Murat yıllardır benim arkadaşım. O da e, okullar tatil olunca İstanbul'a geldi. Muratça'yla pazarda buluştuk. E, pazarın son dakikalarına denk geldik Murat.
Şimdi şöyle bir şey dikkatimi çekti. Ben sizi beklerken biraz girdim çıktım. Hatta iki defa girdim çıktım. En sona kadar gittim. Şöyle bir psikoloji var insanlarda. Biraz bu araçları gezerken sabah getirirken ayrı psikoloji, akşam ayrı psikoloji oluyor. Ona baktım.
Hı hı.
Şimdi akşam biraz daha fazla araçlar boşaldığı için, burası bak boşaldı. Şuraya bak abi. Arkaya kadar doluydu.
Evet.
Galericiler de gelmeye başladı, tamam mı? Birkaç tane benim izleyicim denk geldi. İkisi de galericiydi. Demek ki akşam gelmesinde bir mantık var. Yani insanlar herhalde böyle dört falan olunca veya üç olunca ya gitmeye gerek yok falan diyebiliyorlar. Sizin izleyicilerinizden olabilir.
Evet.
Akşam da gelebilirler yani.
Tabii. E,
Nasip şu anda burada olabilir. Baksana şuraya bak. Şu araç olabilir mesela.
yani evet, yani mesela geçerken de uğrayabilirler.
Atıyorum yani.
Bir de artı mesela bir galericinin üç dört tane aracı olabiliyor ya Murat. Mesela tek işi götüremeyebiliyor.
Evet.
O e, galerici sahibi de gelip alıp götürebiliyor elemanlar. Mesela böyle bir araç var. E, Renault beş yüz kırk bin bandında mesela Murat, bu arabalar beş yüz kırk bin bandında, sence Renault'lar nasıl?
beş yüz kırk bin. Vay be. Hmm. Evet. Bu fiyat devalüasyonu olmadan önceki şey yetmiş bin seksen bin lira olan arabalar aslına baktığında iki bin on bir. Bir
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Nasıldı pazar bugün?
bak bekliyor. Israrlı.
Pazar bugün pek de satış yoktu ama
Merhabalar.
Son dakikaya kadar me- mesela son dakikaya kadar bir ümitle bekliyorsun değil mi abi, araba satarım diye.
biraz daha biraz daha biraz daha bekliyoruz evet.
Mesela abiye sorsana hani mesela niye son dakikaya kadar böyle zorluyor, bekliyor mesela.
Öylesine
Niye son dakika?
Değil mi?
öylesine kadar bekliyoruz da dağılana kadar bekliyoruz böyle.
Nasiptir.
Nasip değil mi? Belki son dakikada çıkabilir karşıya, karşınıza.
Nasip, nasip, nasip. Hayırlısı. Aynen.
Kaçta geldiniz abi pazara?
Nasip. Sabah on birde geldim.
on birden beri buradasınız. Kaç kişi burada aracı mesela?
Bu araca yaklaşık bugün beş kişi sordu.
beş kişi sordu.
beş kişi sordu.
Yani insanların beklentisi ne? Fiyat olarak mı böyle bakıyorlar, arabanın performansına bakıyorlar?
Fiyat olarak da ona bakan yok.
Niye vazgeçip dönüyor abi mesela?
Performans durumu.
Bilemiyorum.
Öylesine sorup sorup geçtiler değil mi?
Öylesine sorup. Adama mesela diyorsun ki mesela bu araçta diyorsun mesela koltuk ısıtma var diyorsun. Sanki böyle koltuk ısıtma ne ya gibi böyle gayet normalmiş gibi.
Evet abi.
Hayır, normal değil abi, soğukta lazım bu.
O da önemli bir aracın olması gereken detayı.
Tabii aslında bu bu lazım olan bir şey abi. Sen bunu kışın mesela biniyorsun da oturduğun yer senin sıcak ama hemen basıyorsun düğmene, oturduğun yer sıcak olacak. Ben geçen mesela işte hanımla beraber hastaneye gidiyoruz.
Evet abi.
Üşüdük. Lan hanım biz dedim bu niye koltuk ısıtmayı açmıyoruz lan? <laughs> Allah Allah ya.
<laughs> Unutmuşsun değil mi? <laughs> Evet.
Aynen öyle vallahi.
Yani bizim insanlarımız genelde paraya odaklı değil mi? Yani parasına kadar odaklı bakıyorlar araçlara.
Aynen paraya odaklı. Paraya odaklı. Ya şimdi mesela paraya göre bu araç şu an beş yüz kırk lira yazdım ben buna.
Tamam.
Bu hasar kayıtlı bu araç yani. Bunun hasar kayıtsızları atıyorum.
Hasar kayıtlı. Ne kadar hasar kaydı var abi bunun?
Ağır hasarlı bu araba. Komple boyalı.
Ağır hasar kayıtlı.
Komple boyalı. Mesela örnek veriyorum. E, komple boyalı. E, diğer hasar kayıtsızları da dokuz yüz bir milyonun üstünde.
Hmm. Yani hasar kayıtsız olsaydı dokuz yüz civarında bu modellerin.
Tabii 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 bu kilometre olanlar tabii hasar kayıtsız boyasız. Bu kilometre olanlar sekiz yüz lira onlar da.
E tabii. Bu
Hmm.
Bu yani bu araç yani e, Latitude'de B segment bir araç yani.
fiyat olmasının sebebi.
Evet. İlginizi çekiyorsa telefon numaran kaç abi? Takipçileriniz belki ulaşabilir size. Söyle numaranı, belki
beş yüz elli iki sekiz yüz doksan dokuz yetmiş sekiz altmış yedi.
bu telefonla ulaşabilirsiniz. beş yüz kırk bin lira fiyat yazmış. iki bin on bir model. İyi satışlar abi.
Eyvallah.
Serdar, şu abiyle az önce tanıştım.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Ev almak için satıyorlar araçlarını.
Tamam abi. Bak güzel.
Gerçekten diri bir araç. iki bin on üç, yüz seksen altı binde. Çok rastlanmaz yani. dokuz yüz yirmi bin lira. Bir abiyle ara, arabanın hikayesine bir bakın bakalım.
Kolay gelsin abi. Evet, bu arabanın hikayesini sen mi anlatırsın? Oğlan mı senin abi?
Benim abi.
Senin.
Ellerinden öper benim.
Anlat bakalım arabaya hikayesini bize. Bak burada Ahmet Yeşilyurt da yazmışsınız.
Abi hikaye.
Ne güzel.
Detay abi. Detayları seviyoruz.
Detay değil mi?
Tabii.
Detayı seviyorsunuz.
Detayları seviyoruz abi.
Ne var ne yok. Bize anlatır mısın izleyicilerimize?
Abi iki parça boyası var. Kuş pistinden dolayı, martı pistinden dolayı.
Hı hı.
Trameri vesaire, hasar kaydı falan hiçbir şey yok.
Temiz araç diyorsun.
Temiz abi.
Sanki bu burayla burası arasında renk farkı var.
Abi zaten aynen bir kaput bir de tavan. Zaten boya şeyini tutturamadı. Bazı ustalar tam usta olmadı.
Evet. Kaputla tavanda sıkıntı var diyorsun.
Aynen. Başka hiçbir yerinde bir şey yok.
E, cam tavanlı.
Aynen cam tavan abi.
Cam tavanlı fiyat.
<laughs> Bunun boyasız veya atıyorum işte elli bin de olmaz da yüz binden aşağı kilometrede olduğunu varsayarsak biraz daha fiyat yüksek tabii ki. Mesela bin iki yüzleri falan bulur.
Aynen abi. Bulur abi. Zaten bunların özel boya abi. Sivri diye, inci beyazı diye geçiyor. Normal beyaz değil. O yüzden her usta bunun boyasını tutturamıyor.
Evet. Pazar bugün hareketli miydi?
Bugün biraz hareketliydi abi.
Yani gelenler fiyatı fiyatını beğenmiyor, arabayı mı beğenmiyor. İnsanların beklentisi neydi bugün mesela?
Abi insanlar iki bin on üç model araba. Yani insanlar sanıyor ki sıfır araba alacağım. Ona kırım ediyor. Ona bir şey diyor. Yani sen sıfır araba almıyorsun sonuçta. iki bin on üç model araba.
Evet. Evet.
Kaç model araba yani.
Ya motorunda, yürüründe bir şey yoksa bu tür şeyler mesela bazen.
Hiçbir şey yok. Ben zaten kendi yağını, bakımını, her şeyini ben kendim yaptım abi.
Evet.
Kendi ben sanayiciyim.
Hı hı.
Dükkanımız var kuzenimle. Ortak dükkanımız var. Kendi triggerini vesaire her şeyini ben kendim yaptım.
Evet, bakımını da yaptırmışsın.
Aynen abi.
Peki e, biz sokak izlerini takip ediyor musun bu arada?
Yok, takip etmiyorum.
Duydun, duymadın hiç değil mi?
Yok, hiç duymadım abi.
<laughs> Tamam. O zaman duymuş oldun.
Tamam abi. Tamam abi.
Şimdi dokuz yüz yirmi bin lira fiyat yazmışsın.
Evet abi.
E, mesela takipçilerimizin ilgisini çekenler olabilir. Mesela bunu pazarlık yapsalar biz yapalım. Kaça verirsin en son?
Abi bunu pazarda ben dokuz yüze bırakırım en son. O da abi fiyatı böyle bana <laughs> gelişi zaten şey abi.
yirmi lira mı düşeceksin? He? Az değil mi yirmi lira düşeceksin? <laughs> Evet.
Manuel araç bir de
Ma- manuel, onu da söyleyelim. Manuel araç.
Evet abi.
İlk sahibi sizsiniz sanırım bu arabanın.
Aynen abi.
İlk sahibi sizsiniz.
numarasını.
dokuz yüze bırakırım diyor. Telefon numarası da beş yüz otuz iki dört yüz kırk iki elli iki otuz altıdan ulaşabilirsiniz.
Evet abi.
Sokak izlerini arayanlar yardımcı olursun bize.
Tamamdır abi.
Tamam mı?
Oluruz abi, sıkıntı yok.
Görüşürüz. Bu arada takip etmeyi de unutma.
Görüşürüz abi. Eyvallah. Tamamdır abi.
<laughs> Görüşürüz. E, Murat, bu e, sende olan arabaydı bu.
Evet. Evet, paketi değişik sadece.
Hı hı.
Benimki Vizya'ydı. Boş paket. Ben yavaş yavaş dolduruyorum. Üç çıtalarını taktırıyorum.
Evet.
Önemli olan ben şuna bakıyorum. İşte insanlar nasıl bakıyor mesela? Biraz onları düşündürmek, sorgulattırmak lazım. İnsanlar hani araç ararken güvenliğe mi dikkat ediyor? Görsele mi dikkat ediyor? Aracın diriliğine mi dikkat ediyor? Yani motoru yürüyor şu anda iyi, benim ihtiyacımı da giderir gibi mi bakıyor? Onu iyi anlamak lazım. Mesela araç satıcılarının o gelenleri iyi anlaması lazım.
Evet.
Gelenler de ona göre bakması lazım.
Olmadı, biz de yeni geldik zaten. Rami Otopazarı'nı çektik. Orada anca trafik falan yetişebildik.
Serdar, o zaman abilere müjdeyi ver. Ben tam böyle bir araç arıyordum.
Vereyim abi. Bak müşteri buldum size bak.
Anahtarı alıp gidiyorum.
<laughs> Tam böyle bir araba arıyormuş bak.
Bakmıyorum şu an cama.
<laughs> Bu araba sende mi sende mi abi? Kimde?
Ben de abi.
Sende. Sen araba sürekli alıp satıyorsun abi.
Evet abi. Sürekli derken bir tane araba var. Bu dört ay oldu açıkçası.
dört aydır sende.
Ha, ben de abi.
Niye satıyorsun arabayı abi? Para mı lazım?
Abi ticaret,
Arabaya mı değiştireceğim? Para mı buldun?
Ticaret.
ticaret abi.
Ticaret yapıyorsun. Peki arabayı bir anlat bize. Neyi var, neyi yok?
Abi arabayı anlatalım abi.
İçini de bir gösterelim.
Arabanın
Evet abi.
orijinal abi. Boya, değişen, lokal boya, yarım boya. Harici hatasız.
Harici hatası motorunda, yürüründe bir şey yok.
Heh. Hiçbir şey yok.
Ee, zaten bu kapının rengi de değişik zaten.
Duman atma. Evet.
Komple gördün mü? Fark ettin mi Murat?
Arabanın ee,
Evet.
Rengi farklı. Evet abi.
farları dahi orijinal.
Farları orijinal, hiç ellenmedi diyorsun.
Kaput orijinal. Tavan orijinal.
Sembol.
Ekonomisini düşünen aileler için bir araç.
Evet, yetmiş beşlik. Çok yakmıyor.
Yani
beş bin dokuz yüz kaydı varmış. Evet.
şimdi her bütçeye göre araç çekiyoruz diyoruz arkadaşlar. Yani bütçeye göre bazı me- mesajlar geliyor. İşte farklı fiyat yüksek arabalar çekiyorsunuz diye. Bakın beş yüz bin lira bütçesine göre araç.
beş yüz yetmiş beş. Evet, biraz daha şey yapabiliriz ama bu şu an mesela gerçekten bu araba yüzde doksanı bu arabaların önden kazalı.
Önden kazalı, evet.
Evet, bunda yok. Bunda farlar dahi orijinal.
Evet.
Farlar dahi. Bir de Gerçekten içi, içi falan çok temiz. Yırtık, ezik kesinlikle yok.
De deforme olan bir kısım yok.
Ha, şey yok, koltuklarda falan.
Koltuklar da yeni.
Yani iç kısım çok güzel.
Evet. E, kilometresi de çok düşük. Ona dikkat ettim.
iki yüz binde, iki yüz binde.
El, kaç?
Yani yaşına göre çok iyi kilometresi.
Ha, iki yüz binde.
Adam iki yüz bin.
iki yüz binde. iki bin on üç model.
Evet.
bir beş dizel. Kaput, tavan orijinal üç parça boyası var.
Camla he. Mesela çelik jant.
Çelik jantı da var.
Çelik jantları var.
beş yüz otuz beş yedi yüz, altı yüz yetmiş dokuz elli otuz birden ulaşabilirsiniz abime. E, fi-, fiyata biliyorsun sen, bizim pa-, pazarlık yapıyoruz.
Abi ilanda zaten beş yüz seksen beş.
Vallahi beş yüz seksen beşi ben bilmem. Ben beş yüz yetmiş beş gördüm.
İlanda beş yüz seksen beş abi.
Bunun üzerinde pazarlık yapacağım abi.
Tamam doğru. Tamam abi.
Şu, sonra bana diyorlar ki abi sen düşürmüyorsun fiyatı, indirim yapmıyorsun, pazarlık yapmıyorsun diyorlar bana. iki yüz binde kaça vereceksin en son bunu?
Abi son size almayacağım fiyat en son.
Bizim takipçilere özel yap ama bak. Pazara değil bak, bizim takipçilere özel.
Abi son olur fiyatın olarak söylüyorum bunu. Son beş yüz kırk beş olur.
Nasıl Murat?
İyi. Ben daha yüksek söyleyecek zannettim.
Güzel mi?
En son ama.
Bir de şöyle bir durumu var. Bu bu arabanın demeyeyim de bu fiyat civarının şöyle bir durumu var. Ya birazcık para biriktirdik, biraz da eşten dosttan aldık, üzerine koyduk parası bu beş yüz bin lira.
Değil mi?
İlk arabamız olacak bizim.
Normalde ben mesela bugün mesela gelenlere hep beş yüz altmış beş dedim. Hiçbir şekilde onun aşağısını düşmedi.
Daha ne yapalım bak.
İlanda, ilanda zaten beş yüz seksen beş bu araba.
Evet.
Yani müdahalelerin arasında şöyle modeli düşük ama önden kazası olmadığının yüksekliği. Yani normalde bu arabaların yüzde sekseni önden kazalı olmuş olsaydı bu arabanın edeceği fiyat maksimum beş yüz.
Evet, Kaşkay'a gidiyor.
En
beş yüz kırk beş bin lira.
yüz altmış beş bin kilometrede hatasız boyasız. bin yetmiş beş lira bir fiyatımız var. Dizel otomatik.
Evet.
Elit paket en fullü. Sunroof, far yıkamaya kadar her şey mevcut arabada.
Mevcut değişeni yok.
Değişen yok. Hasar kaydı iki bin küsür bir hasar kaydı çıkıyor. O da bunlarda şey var. Çamurluklarda göçük düzeltme var.
Çamurluklarda göçük düzeltme var. iki bin üç bin liraya da hasar kayıtları şu anda hiçbir şey yani değil mi? Hasar kaydı iki bin üç bin o civarlarda bir şey değil.
iki buçuk diyelim ya, aynen.
iki bin on yedi model Opel Astra beş kırmızı olsun diyorlar ya, beş lira fazla olsun diyorlar. Ben kırmızı rengi seviyorum.
Sen galerici misin? Böyle şey bir görüntün de var yani. Para biriktirmişsin, harçlıklarını da almışsın falan, şimdi böyle satıyorsun falan gibi.
Murat, senin araçlarda en sevdiğin renk hangisi?
Ben güvenlik açısından bakıyorum.
Renk olarak mesela sordum.
Yani tabii ki renkli insanım.
O açıdan sordum.
Renk olsun, çalışma ofislerinde de öyle ama beyaz, ben hep tercihim beyazdır veya gri, böyle şey, antrasit gri var ya o.
Tamam. Beyaz. Görüşürüz.
Ama Şu kırmızı böyle ben bağırıyorum havası var ya.
Ciyak ciyak oluyor değil mi?
Ama sevenlerde saygı var tabii ki yani.
Evet. Murat, sen genelde S U V arabaları mı tercih edersin?
Evet.
Hatchback mi, sedan mı?
Sucuyum ben. Boyumdan dolayı sığamıyorum küçük <laughs> arabalara. O yüzden o yüzden S U V'lara biniyorum yani.
Evet. Ben Murat'ı bildim bileli on beş senedir Murat tanırım. Genelde S U V arabalara biner. İlk araban ne oldu Murat?
Tam tersi. Ters köşe yapıyor mu?
<laughs> Bildiğim için sordum zaten.
Toyota Yaris. Yaris. Toyota Yaris bir motor.
O zamanlar küçük müydün abi?
Küçük <laughs> aynen. Küçüktüm ben, işte o yüzden diyorum ben hikayeye bayılıyorum. on altı bin liraya aldığım bir arabaydı. Borç harç falan aldığım bir arabaydı.
O zamanlar.
Arkadaşlar diyordu ki motoru kaç? Ben de diyorum ki bir. O diyor ki söylesene bir. Yani zannediyor ki bir nokta beş falan diyeceğim zaman bir motoru yani. <laughs> Bu kadar.
Evet. Ben o dönemler Murat'ın Yaris'i olduğu dönemler Yaris'e de biniyordum. Murat diyordum bu araba sana küçük, değiştir, büyük araba alalım sana diye.
Para yok para.
Sonra parayı biriktirdi, şöyle böyle çalıştı, e, e, emek verdi, biraz büyüttü. Murat büyüttükçe her arabasını bilmişimdir Murat ben senin.
Aynen öyle. Ama bak gerçekten şöyle bir hikaye var. Para biriktirmek için, para biriktirip de araba almak isteyenlerin ilk uğrayacağı nokta bu pazar olabilir. Niye biliyor musun?
Evet.
Bak şimdi eller cepte böyle sakin sakin geliyor ya. Yani biraz hafif böyle bir ezginlik de var. Kimsenin baskısına uğramıyor. Yani bakkalda gibi değil. Yani markette gibi böyle dolaşarak istediği arabaya yükle, yüklenebilir yani.
Evet. Ee, oto, otopazar videolarımız var. Benim en beğendiğim böyle sıcak, samimi gelen burası benim. Kartal Otopazarı.
Kartal.
Samimi, böyle güzel. Bir de hem galerici hem de araba sahipleri karışık böyle güzel atmosfer oluyor. Gelelim size. Telefon numarası beş yüz otuz dört sekiz yüz otuz kırk dokuz ondan ulaşabilirsiniz. bir milyon yetmiş beş bin lira fiyat yazmış. En son kaça bırakacağım bunu?
yirmi beş silerim ya sizin kanal için.
yirmi beş. Sokak izlerine yirmi beş bin lirayı siliyorum diyor. bir milyon elli bin liraya ilgilenenlere artık yaptık yani yirmi beş lira indirim yaptık. Arayın, ulaşın. Değil mi?
Aynen öyle.
Var mı bir isteğin?
Canınızın sağlığı, görüşmek üzere. İyi, iyi akşamlar.
Takip ediyor musun bizi?
Valla zaman buldukça.
Sokak izleri. Evet, Kartal Otopazarı'nın son anlarına yetiştik. Baktık bir de akşam pazarları nasıl burada? Videomuzu burada bitiriyoruz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Yaşam alanlarının renovasyonu için tercih edilen C S R Grup sundu.